İle size bugün canlı yayın açmak istedik. Sohbet edeceğiz biraz. Evet Gökçe'cim. Başlayabilirsin.
Bunun adı kardeşler. Bunun adı derse, bunun adı da Yasmin.
Evet. Bunun adı Gökçe, onun adı Yalçın Alp. Tamam. Bakalım.
Bunun adı da baba. Bunun adı baba. Bunun adı Basta
Başka Gökçe. Bir bakabilir miyim buna? Ay ne kadar tatlı. Çok güzel. Renklerini de söyler misin?
Bu mavi, bu sarı, bu yeşil, bu pembe,
Evet. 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 Evet.
bu mor, bu da
Evet. O da turuncu.
adı hayır, bu kapalı pembe,
Turuncu. Kapalı pembe.
bu da açık pembe.
Evet ama bu kavun içi rengine de benziyor. Bir sürü renkler var ya. Evet.
Mavi,
Gökçe'cim arkadaşlarına ne söylemek istiyorsun?
mavi, pembe.
Arkadaşlar Yalçın Alp de burada. <laughs> Evet. Gökçe'cim. Arkadaşlar Gökçe parka gitmek istiyormuş. Ama hava çok soğuk. O yüzden parka gidemiyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz? Gidebiliyor musunuz parka?
Hayır.
Parka gidenler var mı aranızda?
Bence gidemiyorlar anne.
Gidemiyorlar mı?
Bence de. Hı hı. Hava çünkü aynı soğuk.
Evet. Ama gidemiyoruz değil mi Gökçe'cim? Çok soğuk hava.
Evet. Herkes gidemiyor.
Gökçe çok üzüldü arkadaşlar bakın.
Ama bazıları gitmiş. Üzülmedim. Ama anne.
Üzülmedin mi?
Ama anne.
Gökçe üzülmemiş.
Anne.
Efendim.
Ama bazıları gidiyor bence.
Bazıları gidiyor. Ama parklar ıslaktır şu an. Kayamayız yani.
Bak bu çocuk geldi.
Salıncaklara da binemeyiz. Değil mi Gökçe'cim? Arkadaşlar Gökçe yine gitti. Koltukların tepesine. İşte gördüğünüz gibi sürekli evde bu şekilde. Böyle.
Arkadaşlar biz böyle anne gelme gelsin.
Bu şekilde eğleniyorlar. Sürekli böyle koşuyorlar. Aa, ba, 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 ba. Evet.
<laughs> Ne yapıyoruz? Uçuyor muyuz? Yalçın Alp de ritimli videoya geçti, evet. Ritimli şarkıya geçti. Gökçe? Sen de mi söylüyorsun ritimli şarkılar? <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu koltuk onların eğlence koltuğu. Her ne kadar korktuğumu söylesem de beni dinlemiyorlar ve burada böyle koşuyorlar. <laughs> Bak bak bak. Kız düşeceksin.
Ben de burada ayakta uyuyorum.
Evet. Evet arkadaşlarınız yazmaya başladı çocuklar. Ay itmiyoruz sakın.
Biz öyle oynuyoruz.
Sakın sakın sakın.
Biz öyle oynuyoruz.
Arkadaşlar görüyorum, merhaba yazmışsınız, selamlar yazmışsınız.
Ay, ay, yurt dışı.
Çok teşekkür ederiz. Evet. <laughs> Çocuklar sakin. Yavaş, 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 yavaş. Evet, Yalçın Alp ve Gökçe'nin eğlence merkezi. Koltuk. <laughs> Sizler nasıl oynuyorsunuz çocuklar? Hadi yorumlara yazın. Yorumlarınızı görüyorum ama cevap veremiyorum. O yüzden buradan konuşarak size cevap vereceğim. <laughs> Tamam, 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 tamam. Arkadaşlar Yalçın Alp ve Gökçe'den istediğiniz video içerikleri ve fikirleri varsa lütfen yazın ve biz
Aklıma geldi bu arada.
de size güzel videolar çekelim, olur mu?
Ay mahkum oldu.
Efendim?
Mahkum
Efendim?
Mahkum güzel oluyor.
McQueen mi?
Mahkum. Mahkum.
McQueen.
Yani
Arkadaşlar ben artık bu karakterleri takip edemiyorum. O kadar çok karakter var ki gerçekten takip edemiyorum. Sizler lütfen yorumlara yazın. Yorumlarda bize belirtin. Gökçe yavaş. Gökçe yavaş. Evet. <laughs> Teşekkür ederim. Komila Şomova. Evet, söyleyemedim isminizi, çok zor. Teşekkür ederim, sağ olun.
Anne Mila var.
Evet. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Çok güzel video içerikleri gelecek. Ama lütfen bize shortlarda ya da uzun videolarımızda yorumlar yapıp siz de bize fikir verirseniz biz de güzel videolar çekeriz. Bize destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz.
Evde saklambaç oynayın demiş Mert Erez. Evet mantıklı Mert. Onu da uzun zamandır yapmak istiyordum. Evde saklambaç videosunu evet oynayacağız. Evimiz biraz küçük aslında. Çok büyük değil. Ama bir şeyler yapacağım. Bunu düşüneceğim. Murat Sabır merhaba demiş. Merhaba Murat. Evet. Teşekkür ediyorum. Mert Erez videoyu beğendim demiş. Teşekkür ediyorum Mert. Muhammed selam vermiş. Evet. Teşekkür ederiz. Evet çocuklar, arkadaşlarınıza şöyle kocaman bir bay bay yapın.
Bye bye arkadaşlar.
Arkadaşlar bu Gökçe'nin kanalı biliyorsunuz, bizim bir de Gökçe Alp TV kanalımız var. Ona abone olmayanlar da abone olursa çok mutlu oluruz.
Bakın. Bakın ne yapacağım. Bakın çok güzel ne yapacağım.
Gökçe Alp TV arkadaşlar. 21.000 abonemiz var. Ona da abone olursanız çok mutlu oluruz.
Gördünüz mü arkadaşlar? Aynı bu taraf.
Evet. Evet. Çocuklar o zaman Mert Erez evde saklambaç oynayın abla demiş. Bugün bir saklambaç videosu çekelim mi? Evde saklambaç videosu. Tamam. O zaman evde saklambaç videosu çekeceğiz.
Tamam.
Mert senin için bugün saklambaç videosu geliyor. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar.
Evet.
Saklambaç videosuna 100.000 like atın.
Arkadaşlar bir de size bir haberim daha var. Bu şu anda çok fenomen bir video var ya. Evi su bastı. Evet, evi su bastı videosu da bugün gelecek. Hem Gökçe'nin kanalında hem de Gökçe Alp TV kanalında evi su bastı videosu gelecek. Çok heyecanlı, çok güzel. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Sizi seviyoruz. Yalçın abi hadi bir bay bay yapalım. Kocaman. Bir öpücük gönderelim arkadaşlara. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gökçe de hoşça kalın diyor. Sizi seviyoruz diyor.
Arkadaşlar. Saklambaç videosu yapınca ona 100.000 like atın.
100.000 like atın diyor. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.